Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Pokemon kartlarını açacağız şöyle şu kadar. Hemen açmaya başlıyorum. Oğlum Brawl Stars kartı açarken kolay kolay açıyordum. Böyle kart aç olur mu lan? Açamıyorum. Neyse. Bir şekilde açacağım. Arkadaşlar ilk paket açışlarım. Heh, buldum. Arkadaşlar ilk paketimi şöyle açıyorum. Açtım. Böyle 24 tane 23 tane mi paket var. Lan birini bu kadar zor açıyorum. 24 tanesi nasıl açacağım? Oğlum çık lan, çık dışarı. Kötü dil olmuyor. İyi dil kullanacağım. Pardon, çıkar mısınız Kart Bey? Seve seve. O sırada seve seve diyen Kart Bey. Ne çıkıyor? Açıyorum. <laughs> Lan Charmander ve Caterpie. İlk açıştan <laughs> Üzgün Charmander. Hadi be. Neyse, ilk açıştan Caterpie ve Charmander çıktı. İkinci paketimi açıyorum. Bu 5 yıl sürer böyle ama yapacak bir şey yok. Açacağız artık. Aa, ikinci artık paket açmayı öğrendim. Yeşil. Ne çıkıyor? Hop. Butterfree ve Bulbasaur. Arkadaşlar üçüncü kartımıza paketimi açıyorum. Şu an. Abi güzel bir şey çıksın lan. Bu düşündüğüm gibi değilmiş bu kartlar ama artık oldu yani. Abi arkadaşlar üçüncü şeyimi de açtım. Abi ne olur Pikachu çıksın lan bundan. Pikachu çıksın. Hop. Vemot ve Tyrantrum. Oo, Tyrantrum. Abi bu Tyrantrum evrimleşmiş hal değil mi lan? İsmi de benziyor, kendisi de benziyor. Evet arkadaşlar, şu ana kadar 2, 4, 6 tane kart. Abi 3 tane paket açmışım. Şimdi dördüncü açıyorum. Ah.
İlk karttaki gibi mi? Ya gıcık etmeyin. Heh, tamam açıldı. Gıcık etmeden açıyorum. Açıyorum. Yine aynısı çıktı. Yine aynısı. Şimdi 5. şeyi açacağım. Bunu bir yırtayım. Tamam. 5. kart şeyini açıyorum. Şimdi iyi bir şekilde. Aha, aha. Açıyorum, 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 açıyorum. Aha. Glisco, aha, Golbat. Bu Gliscor'u bilmiyorum ama Golbat. Biliyorum onu. Pokemon. Adı neydi lan? Güneş ve Ay'dan biliyorum. Golbat'ı. Başardım. 6. paket. Ne geliyor? Pikachu gelsin. Pikachu. No. Aa, bu Pokemon şeydeki değil mi lan? Ekans. Ekans. Ve Dragonzolt. Bu Pokemon'lar şey fosil ararken çıkmıyor muydu lan? Öyle bir şeydi. Milattan önce izlediğim için şöyle bir sonraki paketimiz açıyoruz. Aç, aç. Açtım. Gel lan. Heh, tamam düştü. Arkadaşlar yine birden 70'e kadar biriktiriyormuşum. Abi 8. mi 9. mu artık saymıyorum paketleri. Daha doğrusu sayamıyorum. Açtım. Düş lan. Heh, tamam düştü. Paketleri şuraya alayım paket bey. Lan lan yapıştı. Hocam yapıştı. Kolama yapıştı. Hemen çıkartıyorum. Çıkarttım. Arkadaşlar şöyle. Aha, iki yeni Pokemon daha. Terraikon ve Torterra. İkisini de biliyorum kesinlikle. Kesinlikle ikisini de biliyorum. Arkadaşlar artık saymadığım kartlardan yine bir tanesi. Açıyorum. Sen şuraya gel. Şurası çöplük oldu abi. Lan Pikachu çıkmadı lan. 20 tane, 24 kaç tane milyon tane paket açtım. Pikachu çıkmazsa var ya.
Arkadaşlar bakmadım. Oo, yine. Oğlum bu ne lan? Yok. Oğlum bu Pokemon'lara doğru düzgün bir Ali, Ahmet falan değişik. Şöyle güzel isimler verin lan. Mesela bu Mehmet olabilir lan. Çok da bak, iyi bakıyor abi Mehmet gibi. Gerçekten olabilir ama yani. Saçma sapan Ekız ne lan? Ekız ne? O ne lan? Abi şu an saymadığım paketlerden birini daha açıyorum. Açıl. Açıldı. Bu ne lan? Arka tarafına çok güzel bakmadım. Pikachu çıksın ne olur. Paras ve Parasect. Lan bak bu bunun evrimleşmiş hali değil mi lan? Oğlum bu Mert zaten. Bu Kamil. Yani Pokemon'lara başka bir isimler koyuyorum. Tabii ki de koymaz mıyım? Abi saymadığım bir paket daha. Arkadaşlar part 2 yapabilirim. Ve büyük ihtimalle de yapacağım. Hatta kesin yapacağım. Şu kartı açıp part 2 yaparım oğlum. Evet arkadaşlar. Butterfree ve Bulbasaur. Gör part 2.